Ay. Bir sesli mesajınız var.
Bu saatte uyunur mu ya? Aa doğru, bebekten. Handan. Ee, hani hep kısmet kısmet diyorsun ya. Ha. O kısmet benim işte. Niyetim ciddi. Düşün taşın. Dönünce konuşuruz. Oh, şimdi artık o düşünsün.
Yılmaz. Hayırdır inşallah. Hay Allah oğlum. Ben niye bıraktım ki seni?
Yine birinin canını yakmışlar.
Canım çok yanıyor. Çok acı çekiyorum.
Geçecek Ebru. Sakin ol.
Ne zaman geçecek? Şimdi geçsin. Dayanamıyorum artık, dayanamıyorum.
Gökhan, kavga mı ediyorsunuz siz yine ya?
Ya salak mısın kızım sen, salak mısın? Hala anlamadın mı? Ben Yekta'yı seviyorum.
Ebru ne diyorsun sen?
Ya senin dünyadan haberin yok. Bu koskoca evi bana neden tuttu, neden?
Bana taşınırken dediniz ki...
Adacığım. Hadi sen aşağı in, ben de birazdan geliyorum.
Tamam.
Ebru. Bak sonradan pişman olacağın şeyler söylüyorsun. Ada çok iyi bir kız ve seni çok seviyor. Sana yardımcı olmak istiyor.
Benim kimseye ihtiyacım yok.
Peki. Sen nasıl istersen.
Yani Yekta Bey'le ilişkisi mi var bunların? Ya beni niye eve aldılar peki? İlişkilerini kamufle etmek için mi?
Yok öyle bir şey. Ebru bunların hepsini kafasında yaşıyor.
Peki Yekta Bey'in haberi var mı bu durumdan?
Var. Zaten o yüzden kavga etmişler. Yekta reddetmiş.
Sen de bunları bile bile burada kalmaya devam ediyorsun öyle mi?
Hı. Bak artık ben bir erkek olarak değil bir doktor olarak buradayım. Ebru'nun desteğe ihtiyacı var. Dün ölesiye nefret ediyordu. Bugün acısından ölüyor. Aşk işte insanı böyle halden hale sokar.
Yani bilmiyorum. Ebru'nun gerçeği kabul etmesi lazım. Yani Yekta Bey ona bakmaz.
Kime bakar? Hı? Sana mı?
Sen ne diyorsun ya?
Bak Ada. Dikkat et. Yekta'nın manyetik alanına giriyorsun.
O ne demekmiş Gökhan?
Şu demek, üç beş gün sonra seni Ebru gibi bulmak istemem.
Saçma sapan konuşma ya. Ben Yekta Bey'i babam yerine koydum.
Bak, bir an önce başka bir iş bul. Bu evden de hemen taşın. Sana dostane tavsiyem bu.
Bana bol bol tavsiye veren bir akrabam var zaten. O yüzden teşekkür ederim, almayayım.
Ben çıkıyorum Zahide anne, bir yarım saate alacağım seni.
Duru! Handan.
Zafer abi ne oluyor?
Ya şey Duru yok. Evden kaçmış. Sen gördün mü?
Hay Allah ya. Yok ben görmedim. Ama Aylin'e sorsaydın ilk önce. Belki yine o kaçırmıştır.
Handan.
Yalan mı Zafer abi? Bayılıyor bir çocuğu ortaya çıkarıp kaybetmeye.
Heh. Aylin.
Abi öğrendin bir şey?
Yok Aylin yok. Kimse bir şey bilmiyor.
Bana bak. Eğer kızım buradaysa, bir şey bilip gizliyorsan bir daha asla onu görmene izin vermem. Asla!
Bilmiyorum Yekta. Bilmiyorum. Gerçekten bir şey bilmiyorum. Ya bilsem niye söylemeyeyim? Böyle bir şey saklanır mı?
Bu Medya Hanım da hiçbir şeyden anlamıyormuş. Ne o doktor kontrolünde görüştük. O oldu. <laughs> Çocuk kaçtı işte. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ay buldum. Buldum. Bir dakika ya. Ben niye arıyorum ki? Duru kalk. Duru. Duru. Duru kalk. Kalk. Hadi gidiyoruz.
Nereye? Daha yeni geldim ben.
Yekta baban delirmiş, her yerde seni arıyor. Bizim saklanmamız lazım. Ama aramızda, tamam mı?
Sen bana yardım mı edeceksin?
Evet, anneler bugünler içindir. Giy bakalım ayakkabılarını.
Sağ ol.
Kız sen montunla mı uyudun? Hadi gel.
Tuvaletim geldi.
Hadi git yap, ben de paltomu giyeyim.
Nereye gidiyoruz?
Evde seni bulamasınlar ki Yekta baban iyice paniklesin. O İdil denen İngiliz kadını evden yollasın hemen.
Ben onu seviyorum.
Aa, beni az mı seviyorsun kız?
Seni de seviyorum.
Ne kadar seviyor göster bakayım.
Bu kadar.
Ah iyi işte. İdil gider, yerine Beykozlu halis mulis Filiz dadı gelir. Kız dudağını bükme öyle. Aa, bak baban da gelir bizimle. Ya hmm, kuzum kız. Azıcık kursağımdan benim de et geçsin değil mi? Ha? Ben de sıcacık evlerde uyuyayım. Sen gelince yakıyoruz biz kombiyi. Onun dışında hep yorgan, yatak, battaniye. Hadi yürü gidelim. Ay inşallah evdedir.
Filiz?
Hah.
Duru yine mi geldin?
Ailelerin işi çıkmış da çocuğu bize bıraktılar. Benim de acil işim çıktı. Dedim Uras'a gideyim bir sorayım, acaba akşama kadar onda kalabilir mi müsaitse?
Tabii tabii.
Hah, çok sağ olasın. Uslu usludur tamam mı anneciğim? Konuştuğumuz gibi. Hı, aferin. Hadi görüşürüz.
Seni gökte ararken yerde buldum. Gel bir öpücük ver bakayım. Oh bal bu bal. Hadi gel benimle.
Filiz! Filiz! Yok, o da çıkmış demek.
Abi bir arasana, belki bir şey öğrenmiştir.
Ha tamam. Geldi.
Yok. Yok, yok, yok. Ayaklarıma kara sular indi yani. Yok çocuk.
Polise gideceğiz.
Yani hep o mürebbiye bozuntusu yüzünden ya. Ya bu çocuğa bakamadı ya. Sahip çıkamaz mı insan? Bu çocuk şimdi zor döneminde yani. Senin gidip bu çocuğu başında beklemen gerekiyor. Yani enişte ben...
Bu ne?
Bu, bu benim Duru'ya aldığım oyuncak. Ne işi var burada?
E, tamam belli ki işte gelmiş buraya.
Duru! Duru! Duru!
Nerede kızım? Nereye sakladın kızımı söyle!
Kız ben ne bileyim, ben de çıktım aramalara. Yok. Aa, beni suçluyor.
Yok, yukarıda da yok.
Nerede kızım?
Kızım nerede?
Enişte tamam söyleyeceğim.
Kim bu?
Benim.
Bu kim?
Babam.
Sen küçükken biz çok eğlenirdik biliyor musun? Hep birlikteydik.
Ama bu o amca.
Sen bu amcayı nerede gördün Duru?
İdil'in evinde. Küçük bir çatısı vardı. Küçük bir kulübede yaşıyordu.
İdil kim peki?
Benim de adım İngiliz.
Peki sen bu amcayla hiç konuştun mu?
Yok. Böyle baktı.